Merhaba arkadaşlar, Dragon Ball Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlere son dakika çok güzel bir haberim var. Bu habere geçmeden önce lütfen arkadaşlar YouTube kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olunuz. Yanı sıra videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da arkadaşlar lütfen unutmayalım. Sizlerin destekleri bizler için çok önemli. Arkadaşlar son dakika haberimize de hemen gelelim. Dragon Ball Super Super Hero filmi Super Dragon Ball Heroes animesine adapte olacak gibi gözüküyor. Zaten şu an sizlere de resimleri paylaşıyor olacağız. 12 Mayıs 2022'de arkadaşlar yeni bir ark başlıyor. Ve bu arkta arkadaşlar muhtemelen animeye de dahil olacağı için bunu animede görebiliriz. Hemen de ufak bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Biliyorsunuz Super Dragon Ball Heroes bölümlerini artık başka bir kanala yüklüyoruz. Hemen sağ yukarıdan da veya yorum kısmından da o kanala ulaşabilirsiniz. Eksik bölümleri de oraya atmış olacağım. Yani Super Dragon Ball Heroes çok farklı bir seviyeye atlıyor diyebiliriz ama çok büyük filmle ilgili spoilerlar vereceğini düşünmüyorum ama en azından karakterleri görmüş olacağız. Bakalım, heyecanla bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.